Arkadaşlar bugün Yiğit'le beraber Natural Disaster gibi bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda değişik haritalar veriyor ve o haritalarda doğal afetler oluyor. Mesela map şu anda Modest Hills Quest diye bir map. Hangi doğal afeti vereceğini seçmiyorlar. O yüzden biz de bilmiyoruz. Yiğit gel şu binaya çıkalım. He Yiğit nasılsın, iyi misin?
Aynen. İnsan nasılsın?
Ben de iyiyim. Oruçlu olanların da oruçlu olanların da oruçları kabul olur inşallah ve Ramazan bayramınız da kutlu olsun bu arada. Hepinize iyi Ramazanlar. Biz videomuza geri dönelim Yiğit. Neredesin?
İyiyim, sen yoldan mı gittin? Ben en üstteyim.
Tamam ben de geliyorum.
Yani.
Tırmanıyorum şu an. Yiğit en üste kadar nasıl çıktın? Ne kadar yüksek.
Yanardağ geliyor.
Yanardağ en üste ulaşamaz. Tamam. Kalabiliriz.
Aşağı atladım.
Arkadaşlar volkanikler oluyormuş. Ve Yiğit itmesene herkesi. Yiğit hop kime diyor? Ya şu adamı atabilirsin ama şu et. Evet arkadaşlar Yiğit az önce adamı acayip iyi trolledi. Videoyu şu an durdurun ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Lütfen beğenin ve abone olun. Yiğit buraya hakikaten volkan gelmedi. Şimdi arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim.
Burası
Böyle burada duracağım ve adam eğer çıkmaya çalışırsa onu aşağı atacağım. Arkadaşlar şu an volkan yukarıdan düşüyor ama bize daha gelmedi. Yiğit nereye gittin sen?
adamın
Çıkamazsın. Yiğit sen çıka, çık ama adam.
şu
Evet arkadaşlar çok değişik bir troll oldu. Adamı trolledik Yiğit'le beraber.
hiç gelmiyor buraya bir şey.
Arkadaşlar volkanı gördünüz mü az önceki? Görüyorsunuz arada bir ama. Ve arkadaşlar ilk şeyimiz bitti.
Ha, kazandım.
Survivor'ımız. Çok değişik trollerimiz oldu. Şimdi ikinci şeyde başlatacağım.
Arkadaşlar map'imiz seçildi. Prison Panic. Şimdi başlıyoruz. Ama dikkat edelim, buradaki elektrikli teller değişik oluyor. Yiğit nereye gittin? Ortaya gel, ortaya.
Oyun beni tellerin üstünde başlattı ve öldüm.
Arkadaşlar Yiğit de oyun bug'a girdiği için ölmüş. Biz en üste çıkmayı düşünüyorum ben. Arkadaşlar burasında kulede gözcüyüz. Bakın gözcü kulesindeyiz arkadaşlar. Aşağı düşersek ölme şansımız yüksek. O yüzden düşmeyelim. Arkadaşlar yanımızdaki kişileri de görüyorsunuz. Bakın. Herkes gelmiş buraya. Evet. Yiğit. Kum fırtınası mı olacakmış?
Hı. Ne?
Hayır. Arkadaşlar adam beni aşağı attı. Hortum olacakmış arkadaşlar. Şu an oyun o yüzden bug'a girdi demek. Ar-
Deprem oluyor.
Deprem de evet. Bana ilk önce hortum gibi geldi de. Arkadaşlar en iyisi ben şöyle şurada kalacağım. Depremde adam beni aşağı atmasaydı iyiydi. Belki de o trollediğimiz adam olabilir Yiğit. Önceki maç.
Evet.
Yiğit seni nasıl orada başlattı ben anlayamadım ama. Şu an her yer sallanıyor. Arkadaşlar özür dilerim, biraz ekranda buglanıyor. Sizden bu yüzden özür dilerim. Ama birazdan geçecek deprem. Şu an buraya çöktüm. Burada kalacağım. Hayat üçgeni oluşturdum arkadaşlar. Bakın hayat üçgeni.
Kule yıkılıyor.
Yiğit yıkılıyor da ben hayat üçgeni oluşturdum, çok güzel. Arkadaşlar hayat üçgenimiz işe yarıyor. Sosyal dersinde gördüğümüz hayat üçgenimiz. Kendimize hayat üçgeni oluşturduk ve şimdi bir dahaki tur tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, map'imiz Sky Tower bu sefer. Hakikaten de Sky gibi. Yani gökdelen gibi. Burada gördüklerimden eskiden hep burada kum fırtınası olurdu Yiğit, hatırladın mı?
Evet, yangın da çıkardı.
Ben, ben çoğunlukla kum fırtınası gördüm. Bu sefer ne olacak acaba? Evet arkadaşlar şu an tüm milletle beraber üst kata çıkıyoruz. Yiğit aşağıda parti yapıyor. Arkadaşlar iyice küçüldü yerler. Çıkmamız da zorlaştı. Şu an Yiğit önümde. Flinty Cobra olan Yiğit o.
Eyvah. Aşağı in Tolga.
Flashwood. Yiğit Flashwood ne?
Aşağı in. Yıldırım hatırladığım kadarıyla.
O kadar.
Ya burası.
Yıldırım kesin üste düşer Yiğit. Alta in alta. Yiğit alta in.
Sen burada kal. Burada.
Allah. Yiğit. Ben burada bekleyeceğim. Burası güzel. Bakalım.
Hani.
Evet arkadaşlar camda. Yiğit hiç güzel değilmiş. Biraz daha aşağı inelim. Yiğit gelsene. Hop.
Sel basıyormuş. En üst kata çıkmamız lazım.
Sel mi geliyormuş? Arkadaşlar pardon, Yiğit yanlış çevirmiş. Yiğit hakikaten sel geldiğinde ben yeni fark ettim. Böyle her taraf su falan var. Ama ya Yiğit burası çökerse diyecektim. Allah! Arkadaşlar bu maç maalesef kaybettik. Sel yüzünden alt kısımlar gitti. Bir dahaki maç tekrar başlatacağız. Zaten sadece bir kişi hayatta kalmış. Bir dahaki maç tekrar başlatacağız. Evet arkadaşlar bu seferki map'imiz Glass Officer olacak.
Burada hep yanıyordu bina.
Evet arkadaşlar bu sefer ben oyuna girmedim. Birazcık da oyunu buradan izleyelim dedim. Şu an Glass Officer'ı görüyorsunuz kameramdan. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet arkadaşlar bir dahaki şeyde tekrar başlatacağım.
Hmm.
Evet arkadaşlar bu seferki map'imiz ise yine Sky Tower olacakmış.
Başlat.
Öncekisinde sel basmıştı. Bu sefer ne olacak acaba? Bazı adamların canı çok az. Yine milletçe çıkıyoruz merdivenlerden. İşte millet. Yiğit o milletini göremedik ama. Yiğit neredesin?
Ben daha altlardayım.
Arkadaşlar Yiğit milletin altlarında kaldı. Biz üstlerden üstlerden gidiyoruz. Yiğit hani alttaydın? Gel hadi gel.
Ben burada kalalım.
Yiğit dur en üstte bir çıkalım, bir garanti olsun ya sel basarsa. Ya da
Öldüm.
aynen bak yine sel basıyor. Arkadaşlar yanlışlıkla aşağı düştüm. Evet arkadaşlar yine sel basacak gibi. Yiğit aşağıda mısın? Aynen sel basıyor.
Hayır.
Ben en üstteyim. Arkadaşlar hop. Elektrik yerinin oradayım şu anda. Zıplıyorum.
Arkadaşlar bugünkü üçüncü kazanmamız olacak galiba. Eğer bir sakarlık çıkıp Yiğit falan beni trollemezse evet olabilir. Eğer videonun başını izlemediyseniz vallahi.
Programın kurtulmasını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim bir dahaki serde kurtulmamı istiyorsanız abone olun ve like atın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Manic Mansion çıktı bu seferki.
Minecraft.
Vallahi malikane galiba. Malikane gibi ev, çok güzel. Sizinle birlikte evi ilk önce bir gezelim. Oturma salonu. Yanarız diye bir gelmedim. Yok, yanmıyormuşuz. Kum fırtınası olursa aklımızda olsun, buranın içine girelim. Yiğit gel bakalım. Sandalyeler. Mutfak galiba. Burası neresi? Orta yer. Burası üst kat arkadaşlar. Gelin birlikte üst kata da çıkalım. Havuzlu bir ev. Sanki ev almaya gelmişiz gibi hissediyorum.
Oldu
Virüs Virüs bulaşacakmış arkadaşlar.
Virüs ne?
Anlamadım ben. Yiğit.
Adam virüslü, adam virüslü, adam virüslü mor şeyler yapıyor.
Arkadaşlar adam virüslü, hemen evin dışına çıkmalıyız. Korona var gibi. Yiğit dışarı çıkalım. Arkadaşlar adamın virüsleri burada da var.
Çabuk. Allah, her yerde Joy var.
Arkadaşlar adamın virüslerine dikkat edelim. Arkadaşlar çıkamadım. Adam her tarafa virüs yayıyor. Yiğit gel kaçalım. Her taraf virüslü. Zıpladık. Yiğit ben şeyin içine gireceğim.
Dikkat et.
Çok tehlikeli. Arkadaşlar evet saklandım. Virüslü adam buraya gelirse diye bir kontrol edelim. Yiğit kal sen orada.
Ekranı bir
Ar- ar- arkadaşlar ekranı büyütelim.
virüsü değil. Okey.
Ne virüslü değil bu adam arkadaşlar. Bizim çete arkadaşlar bir zıpladı maşallah. Maşallah. Gitti. Uzaya gitti, uzaya. Yiğit dur. Saklan saklan. Arkadaşlar onun balonu vardı, o yüzden dedi.
Evet.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Yiğit sen de hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Ve tekrar hatırlatıyorum, like atın ve abone olun. Görüşürüz.